Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Hiçbirinize nasılsınız diye sormayacağım. Her zaman açılışımı nasılsınız, umarım iyisinizdir, sağlıklı ve de mutlusunuzdur diye yapıyordum biliyorsunuz. Bu kez böyle bir açılış yapamıyorum. Hepimiz milletçe son derece acılıyız. Çok fazla üzüntülüyüz. Çok kötü günler geçirdik. Diliyorum en kısa zamanda bu yaraları hep birlikte el ele vererek mutlaka ama mutlaka kapatacağız. Birbirimize destek olacağız. Bunun için yapmamız gereken, bundan sonra da çünkü böyle şeyleri yaşama ihtimalimiz var. Türkiye biliyorsunuz bir deprem ülkesi. Ee, yeniden böyle şeyleri yaşama olasılığımız olduğu için bundan sonrasında biraz daha dikkatli olabiliriz. Bu kadar fazla can kaybımız olmayabilir. Ee, bu kadar büyük hasarlar yaşanmayabilir belki de. Bunlar için aslında yapılması gereken bazı küçük önlemler var. Bu önlemlere birazcık dikkat edersek bu kadar ağır bilançolarla karşılaşmayabiliriz. Ee, ne olur sizlerden ricam, e, zorunlu deprem sigortalarınızı mutlaka her sene yaptırınız. DASK adı altında geçiyor biliyorsunuz. Depremden oluşacak herhangi bir yer kayması, tsunami, işte yangın, patlama vesaire de nakit olarak e, ihtiyacınızı görecektir. E, ödemelerini nakit olarak yapmaları gerekiyor. E, bu çok çok önemli bir şey. E, bunu ne olur atlamayın, hiçbir şekilde ötelemeyin. Çok önemli çünkü. E, bunun haricinde e, deprem tatbikatı deyip duruyorum. Biliyorsunuz paylaştığım bir video var. E, şurada yine sizinle paylaşayım. E, dileyenler izleyebilirler. Arkadaşlarım zamanında paylaştığımda bu kadar çok şeye ne gerek var e, diyenler olmuştu. E, demek ki gerek oluyormuş. Demek ki deprem çantası aslında işte sadece içinde öyle üç beş bir şeyin saklanması gereken bir şey olmadığı ortaya çıktı. E, bizi enkaz altında ya da dışarıya da çıktığımız anda en azından bir yetmiş iki saat boyunca e, o yardımlar bize ulaşana kadar bizi hayatta tutabilecek, bize can suyu olabilecek e, kitleri içermek mecburiyetinde. Deprem çantasının nasıl hazırlanacağı hakkında ne olur e, biraz daha bilgilenelim, biraz daha bilinçlenelim. Hepimizin başucunda e, mutlaka bir şişe su bulunduralım, pet şişe. Belli aralıklarla o şişeleri değiştirelim. E, deprem çantamız ulaşabileceğimiz bir yerde olsun. E, olası bir deprem anında özellikle biliyorsunuz gece vakti uykuda daha çok yakalanıyoruz depreme. Yatağımızın yanında bir yerlerde olsun, ulaşabileceğimiz bir yerde tutalım o deprem çantamızı. E, zor günler bekliyor hepimizi. E, çünkü insanlar yoğun şekilde göç ettiler, e, göç etmeye devam ediyorlar. on bir ilimiz neredeyse boşaldı, hayalet şehirlere dönüştü.
E, buralarda tekrar hayatın başlayabilmesi sadece konut yapımına bağlı değil efendim. Aynı zamanda oralarda yeniden iş istihdamlarının yapılması gerekiyor. E, bu da kolay olabilecek bir şey değil. E, hemen insanlar tekrar evlerine, barklarına, işlerine geri dönemeyecekler. Çünkü ne evleri kaldı ne de işleri. Dolayısıyla uzun bir süreçten bahsediyoruz. Öyle bir yıllık, iki yıllık süreçler olduğunu hiç düşünmüyorum. Çok daha uzun süreleri kapsayacaktır. Bu insanlar da göç eden depremzedeler bulundukları şehirlerde geçirecekler bu zamanı. Bu esnada işleri olmayacak, para kazanamayacaklar belki. Dolayısıyla bizler de yapacağımız yardımlarda, uzatacağımız ellerde sadece bir kereliğine en büyük işte yardımı yapabildim deyip geri çekilip e, rahat etmemeliyiz. Bu işin sürdürülebilir olmasını sağlamak adına e, lütfen aylık olarak e, bu yardımlarda bulunmaya devam edelim. Azar azar yapalım ama sonuçta her ay büyük büyük rakamlar olsun. Çünkü bir ay sonra e, unutulacaklar. E, herkes kendi başıyla e, baş başa kalacak, kendi çaresizlikleriyle baş başa kalacaklar. Onları bu şekilde bırakmayalım. E, biliyorum ki bizler hepimiz çok çok iyi yürekli insanlarız. E, o depremzedelerden hiçbirimiz elimizi çekmeyeceğiz üstlerinden. Ama bir kerelik değil, ne olur, bu çok uzun bir süreç. E, lütfen bu yardımları sürdürülebilir kılalım. Buna çok özen gösterelim hep birlikte. E, bir başka gene söylemek istediğim bir şey daha var. Lafı uzatıyorum biliyorum ama ne olur izin verin. Ben de buradan sizlerle bu acımı paylaşmak istiyorum, üzüntümü paylaşmak istiyorum çünkü. İlk yardım, ekonomi, iktisat, tarım, afet bilinci, hayatta kalma, arama kurtarma, psikolojik travmayla başa çıkabilme zorunlu ve de tatbikatlı dersler haline getirilmeli. Bunlar için sosyal medya hesaplarınızda e, gerekli paylaşımlarda bulunun lütfen. Ders olarak e, eklensin. Çocukluktan başlayarak üniversite çağına gelene kadar e, hepimiz eğer bu dersleri alacak olursak e, bundan bir on on beş sene sonrasında bütün e, ülke olarak son derece bilinçli insanlar haline geliriz ve bunlar için de bunun, bu konuların tamamının müfredata girmesi gerekiyor. Ben yıllardır bunun için bas bas bağırıyorum. Çok önemli konular. Evet, diğer tüm derslerde son derece önemli ama hiçbiri hayati değil bu anlamda. En hayati dersler olarak görüyorum bunları. Hayatta kalabilmenin yollarını bizlere öğretmeliler, bilen insanlar tarafından. Gerçekten konunun eğitimini görmüş insanlar tarafından bunlar bize tatbikatlı olarak anlatılmalı ve öğretilmeli. Bunun öneminin çok fazla olduğunu düşünüyorum. Tarım bilgisi dedim, işte acil ilk yardım eğitimi dedim. Bunların hepsi hayatımızda her an, her zaman ihtiyaç duyabileceğimiz şeyler. Bu kanalın bir güzel tarafı da ay takvimini bizler paylaşırken ekip biçen dostlarıma buradan sesleniyorum. Tek bir tohumla e, onlarca meyve sebze üretebiliyoruz. Tek bir tohum onlara yüzlere ulaşıyor. Bunları e, sevdiklerimizle, sokaktaki dostlarımızla, tanıdıklarımızla, tanımadıklarımızla paylaşalım bundan böyle. E, güzel bir zamana giriyoruz. Artık ekim, dikim yapılabilecek zamanlar. Küresel ısınma ile birlikte e, aslında yarından itibaren ilk cemre e, havaya düşecek. E, bu ilk cemre ile birlikte e, işte tohum ekme döneminin e, yavaş yavaş başladığı anlamına geliyor. İç mekanlarda tohumlarımızı ekmeye başlayabiliyoruz ama ben yine de artık bu küresel ısınma nedeniyle tohum ekme dönemlerinin de birazcık ötelendiğini düşünüyorum. Çünkü e, eskiden Mart sonu e, gibi yaşanan don olayları artık Nisan aylarına sarkmış vaziyette. Nisan'da ciddi donlar yaşanabiliyor. Dolayısıyla birazcık daha geciktirmekte ilk tohum ekimlerini fayda var. Çünkü daha cılız büyüyecektir bu bitkiler. Onları sağlıklı kılalım, onları dayanıklı, güzel bitkiler haline getirelim. Bize daha fazla besin versinler ki biz de onları paylaşabilelim istiyorum. Evet, bundan sonra daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Hemen ay takvimine geçiyorum efendim ama ne zaman? Az sonra. yirmi Şubat Pazartesi yeni ay yaşanacak. yirmi bir Şubat Salı. Yeni ay döneminde tohum ekmiyor, fidan dikmiyoruz. Çünkü bu dönemde ekilip dikilen bitkiler ya hastalanır ya da sağlıksız büyüyüp kalitesiz ürün verirler. İç mekan bitkilerimizi kesinlikle sulamıyoruz. Toplama yani hasat işlerinden de uzak durmalıyız. Özellikle şifasından faydalandığımız bitkiler aksi takdirde hiçbir şekilde amaçlarına ulaşmayacaklardır. Gübreleme, aşılama ve budama da yapmıyoruz. Sadece ama sadece eğer hasta ya da e, ağaç veya bitkileriniz varsa budayacak olursanız iyileşip hızla e, güçleneceklerdir bu bitkileriniz. Sağlık ve bakım bilgilerine gelecek olursak yeni ay dönemi tutacağınız oruç ya da aralıklı oruç vücudunuzdaki toksinlerden daha hızlı, hızlı olarak kurtulmanızı sağlayacaktır.
Dolayısıyla kilo vermeye başlamak için de yine son derece elverişli günlerdir bu günler. Ayaklarınıza lütfen dikkat edin. Eğer yeni bir ayakkabı aldıysanız giymemeye özen gösterin bu birkaç gün boyunca. Çünkü daha fazla yara açılacak ve o yaralar kapanmayacaktır. Yeni ay yeni başlangıçları temsil eder. Bu nedenle hayatınıza almak istediğiniz yenilikleri, bırakıp kurtulmak istediğiniz kötü alışkanlıklarınız için de ay bizler için son derece destekleyici olacaktır. yirmi iki Şubat Çarşamba, yirmi üç Şubat Perşembe büyüyen ay. Bahçe işleriyle başlamıştık haftaya. O zaman öyle devam edelim. Bitkilerin öz suyu ve enerjisi meyvesinde toplanacağı için bu bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için en ideal günlerdir. Kompost oluşturmak ya da kompostumuzu organik maddelerle beslemek için uygun günlerdeyiz. Evlerimizde de kompostu nasıl yapabileceğimiz hakkındaki videomuzu yine paylaşmıştım. Onu da tekrar şuradan izleyebilirsiniz efendim. Böylece ülkemiz ve dünyamız için de e, atıklarımız en iyi şekilde değerlendirilmek adına e, siz de böylelikle bir adım atmış olursunuz. Bitkilerimizi budamıyoruz. Çelik ve sürgün yoluyla bitki çoğaltmak için en ideal günler değildir ama yine de kökleneceklerdir. Saksı toprak değişimi yapmak eğer çok mecburi değilsek yani yapmamakta fayda var diyorum. Sağlık bakımsa şöyle olacak: başımız yani alnımız, beynimiz, gözlerimiz, burnumuz, kulaklarımız, yüzümüz, ağzımız, dilimiz, damağımız, dişlerimiz hassaslaşacağı için bize sıkıntı çıkarabilir ya da var olan herhangi bir rahatsızlık varsa bunlarda artışlar gözlemleyebilirsiniz. Bu nedenle bu organlara, bu bölgelere daha dikkatli davranmalı ve tedavilerine yönelmeliyiz. İşte mesela kabuklu yemişlerden uzak durmalı, alkol, çikolata, kahve tüketimini en aza indirmeliyiz ki işte e, migren ataklarını engelleyebilelim. E, yüzünüze besleyici, onarıcı bakım kremleri ve maskeleri yaparsanız, özellikle gece yatmadan önce uygularsanız içindeki aktif bileşenlerden çok daha fazla fayda göreceksinizdir. Saçınızı boyatabilirsiniz. Boya saçınızdan hızlıca akıp gitmez. Saçlarımızı kestirmiyor. Nasır batık tırnak tedavisi uygulamıyoruz. Beyler için de bir uyarım olacak. E, bugünlerde sakal tıraşı olmanız kel nokta oluşumuna sebebiyet verebileceği için aman dikkat diyorum. E, efendim ev işlerinde ay bizi hiçbir şekilde desteklemiyor. Yani bu da ne kadar temizlerseniz temizleyin kir ve pislik hızlıca geri dönecek demektir. Ama mutfakta da yapabileceğimiz işler var. Mesela şahane ekmek ve mayalı hamur işleri yapabilirsiniz. Gayet güzel kabarıp son derece lezzetli olacaklardır. Hızlı oluşan peynir için de yine en ideal günlerdir. Kesinlikle turşu, sirke yapmıyoruz. yirmi dört Şubat Cuma, yirmi beş Şubat Cumartesi, yirmi altı Şubat Pazar büyüyen ay.
Bitkilerin öz su ve enerjisi köklerine inecektir. Bu nedenle köklerinden faydalandığımız bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için en ideal günlerdir. Böylece daha dayanıklı, daha sağlıklı ve lezzetli olacaklardır. Çit yapmıyor, taş döşemiyoruz. Aksi takdirde kısa sürede yerlerinden oynamaya başlayacaklardır. Yabani ot temizliği yapmıyoruz. Gübreleme ve budama yapmıyoruz. Kompostunuzu besleyebilirsiniz. Kompost için kuru yaprakları karıştırmak için uygun günler değildir. Yapraklar hemen dağılıp komposta karışmayacaklardır çünkü. Sağlık bakım önerilerine gelecek olursak boyun bölgemiz, ensemiz, kulağın alt kısımları, çenemiz, dolayısıyla dişlerimiz, bademciklerimiz, ses tellerimiz, tiroid bezimiz etkilenecek olan organlarımızdır. Soğuk içecekler bademciklerin işte şişmesine, ses kısılmasına, kulak altı bezlerinin şişmesine, canımızın acımasına sebebiyet verebilir. Batık tırnak tedavisinde etkili günlerdeyiz. Saçınızı kestirebilir, yüzünüze cilt bakım krem ve maskeleri uygulayabilirsiniz. Saçlarımızı kestirmiyoruz. Ee, bu hafta sonu maalesef ne ev işlerinde e, ne de mutfakta ay bizi hiçbir şekilde desteklemiyor. O yüzden hani hep diyorum ya ben e, sizden sadece bir tane var diye. E, kendinizi olabildiğince şımartın, kendinize ve sevdiklerinize zaman ayırın, kaliteli zaman geçirin, birilerine iyilik yapın, bir sokak hayvanını sevin, besleyin, evinize bir çiçek alın, kendinize şöyle güzel bir kitap hediye edin ve televizyonu birkaç gün açmayın, telefonunuzu birkaç gün açmayın, sosyal medyalardan birazcık uzak kalın, o haberlerden birazcık uzak durun. Ee, şöyle bir sosyal medya detoksu da uygulayın aynı zamanda. İnanın ruhunuzun da e, bu şekilde birazcık dinlenmeye çok fazla ihtiyacı var. E, çok ağır, çok zor günler geçirdik, geçirmeye devam ediyoruz. Birazcık izole olmamız e, hepimize iyi gelecektir. Çünkü eğer bizler iyi olursak, bizler biraz daha keyifli olursak başkalarına da, ihtiyacı olan insanlara da daha fazla yardımcı olabiliriz. Daha fazla o keyfimizi, mutluluğumuzu, enerjimizi geçirebiliriz. O yüzden yine her zaman söylediğim bir şey var. Uçakta ilk önce sizin o maskeyi ağzınıza takmanız gerekiyor ki evladınızı hayatta tutabilirsiniz diye. Siz varsanız hayat var, geri kalan insanlar var demek. O yüzden de bunun değerini ne olur hep birlikte bilelim. Çok önemli şeyler bunların hepsi. Dediğim gibi acımız çok büyük. Ben Kaybettiklerimiz için Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Bu hepimizin acısıydı, bütün ülkenin acısıydı. Hiç kimse hiç kimseye başın sağ olsun demedi. Herkes birbirine başımız sağ olsun dedi. Bu da bizim ne kadar güzel insanlar olduğumuzun bir göstergesi. Ne olur o sürdürülebilirliği e, aylarca, yıllarca devam ettirelim. Buna ihtiyacı olan çok fazla insan olacak çünkü. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.